Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlerle güzel bir konu paylaşacağım. Bu yapacağımız işlem iş yerindeki çalışanların birbirlerine olan sevgiyi, sadakati arttıracak olan bir işlemdir. Aynı zamanda iş yerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük husumetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemle aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınızla hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.